Selamlar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videomuzda Wuthering Waves'in yarınki gelecek olan yamasında Phrolova, Roccia, Brant ve Cantarella arasında hangi karakteri almak sizin hesabınız için daha iyi olabilir? Hangi karakterler kimlerle iyi olur? Silah mı yoksa rezonans şeyin yatırım yapmak daha doğru olur diye size olabildiğince yol göstermeye çalışacağım. Şu an maalesef kamerayı açamıyorum. Hava o kadar sıcak ki kırk dört derece havaya tüküreyim. Nem de çok yüksek valla. Eğer erimiyor olsaydım kamera açardım. Üzgünüm, size bu şekilde bu seferlik eşlik edeceğim. Sadece sesimi <laughs> idare ediverin. O zaman videomuza geçelim. Bana destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve ayrıca kanala abone olmayı unutmayın. Tabii burada şunu da belirtmek istiyorum. Sonuçta oynadığımız şey bir oyun. Hani burada eğlenmenize bakmanız çok önemli. O yüzden eğlendiğiniz bir karakter, daha çok eğleneceğinizi düşündüğünüz, ilgi çekici bir karakter varsa ne sebepten olursa olsun önce onu alın, eğleneceğinizi alın. Ondan sonra hani bu karakterle ilgili veya oynamak istediğiniz karakterle ilgili onu güçlendirebilecek bir karakter varsa ona göre daha iyi takımlar dizmeyi düşünebilirsiniz. İlk karakterimiz yeni karakter olan Phrolova ile beraber başlayalım isterseniz. Bu karakterimiz hem bir yandan Eko hasarına, hem bir yandan E hasarına, hem bir yandan da Havoc hasarına oynayan tatlı, alan dışından da alandan da oynayabildiğiniz bir karakter. Genellikle asıl tercih alan dışından olacak Phrolova'nın. Rakibi saldırı yaparken Eko'suyla beraber saldırı yapıyor. Fortesinde yükler biriktiriyor. Forte'yi doldurduktan sonra ultisini aktifleştirip bu şekilde ister alandayken ister alan dışındayken Eko'suna komut vererek otomatik saldırılar gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi bu karakterde enerji durumu hiç bulunmadığı için Forte kullandıktan sonra ultinizin kilidini açmış olduğunuz için de karakter özel olarak elbette yeni bir set geliyor. üç parçalık bir set gelmiş olduğu için de bu karaktere hazırlık yapmak istiyorsanız yanında iki parçalık da Havoc hasar bonusu elde edebileceğiniz parça hazırlayabilirsiniz. Karakterde iki üç şeklinde set bonusu açacağız, haberiniz olsun. Phrolova şimdi en iyi takım olarak hani yanında Roccia, Cantarella gibi karakterlerle beraber çok iyi iş görüyor. Veya Roccia yerine burada Dungeon'da girebilirsiniz. Hani asıl bir D P S karakterin yanına işte alan dışından D P S çıkarmalık bir karakter olarak da kullanabilmeniz mümkün. Ya da işte hem Phrolova hem Cantarella işte hem de Shorekeeper gibi bir karakter alıp da işte Phrolova'yı alanda tutup bir yandan güzel basar çıkarmayı da oynayabilmeniz mümkün. Farklı Havoc karakterleriyle de çok güçlü gidiyor. Ancak en iyi Havoc karakter tercihleri şu anda demiş olduğum üzere Cantarella'yı kendi desteği olarak en iyi verimlilikte kullanabiliyor ve sıradaki geçmiş olduğu karakter olarak da Danjin, Roccia gibi karakterleri çok iyi destekliyorken hani tüm bonusu alamasa da yine Camellia'nın yanında da oynayabilmeniz elbette mümkün. Tabi bunların hepsi demiş olduğum üzere birer opsiyon. Nasıl oynamak isterseniz tamamen sizin tercihinize kalmış bir durumda. Phrolova almak istiyorsanız ki zaten önümüzdeki yamada üç tane Havoc karakteri olacak. Onlarla beraber Phrolova'yı en iyi takımı da çıkartabiliyorsunuz. O yüzden tamamen size kalmış yani. Şu an Phrolova isteyenler için ve hiçbir karaktere sahip olmayanlar için en iyi yama diyebiliriz. Karakterin en iyi takımını doğrudan dizebiliyorsunuz.
Geçelim şimdi Roccia'ya. Roccia şu konuda çok avantajlı olan bir karakter. Rakipleri bir araya toplayabiliyor. Wuthering Waves'te zaten en önemli özelliğimiz gereken özellik bu. Rakipleri bir araya toplayabilme. Bu oyun sonu içeriğinde çok rahat bir şekilde yüksek puanlara erişebiliyorsunuz. Ayrıca tüm takım arkadaşlarına da atak bonusu kazandırabildiği için oldukça güzel destek, aynı zamanda biraz da D P S çıkartabilen bir karakter. Şimdi Roccia ile Sanhua kıyaslaması çok fazla yapılıyor. Özellikle Camellion'ın yanında çok fazla kullanıldığı için. Evet, aralarında çok bir fark yok. Ama Wuthering Waves konusunda rakipleri bir araya toplayabilme özelliği bulunduğu için Roccia o konuda çok fazla işlevsellik görüyor diyebiliriz. Çok da rakiplere karşı çok avantajlı olan bir karakter Roccia. Sıradaki karakter hem düz hasar bonusu hem de Havoc hasar bonusu verdiği için özellikle Camellion'ın yanında çok fazla kullanılıyorken farklı Havoc karakterlerin yanında da kullanabilmesi mümkün. Hani Havoc hasar bonusu verdiği için işte bu Havoc Rover olur, Danjin olur, phrolova geldikten sonra yine onun yanında en azından Havoc bonusu için olsun. Bu tarz durumlarda da kullanabilmeniz mümkün. Genel kullanım amacı bu. Hani Havoc'ların dışına pek çıkamıyorsunuz Roccia ile beraber. Takım kurulumu birazcık kısıtlı oluyor. Evet ama yine dediğim gibi kitle kontrol özelliği çok önemli ve güzel bu karakterde. Almanızı önerir miyim? Yani eğer oyun sonu içeriklerinde zorlanıyorsunuz, özellikle Wuthering Waves'te zorlanıyorsanız güzel bir yatırım olabilir kendisi. İkinci fazı geçiyoruz şimdi. Brant'le beraber başlayalım isterseniz. Brant özellikle bu yamada Lupa almışsanız kesinlikle çok fazla işinize yarayacak olan bir karakter. Lupa sıradaki karakteri hem bir yandan düz hasar bonusu, hem füzyon hasarı bonusu, hem rakibin füzyon direncini kırma konusunda yardımcı olduğu için de Brant ile beraber en iyi uyumlu karakter diyebiliriz. Hem çok güzel bir hasar çıkartıyor, hem bir yandan takım arkadaşlarına kalkan kazandırabiliyor, hem takımına şifa da basıyor, ayrıca çok güzel D P S de çıkartıyor. Yani Brant'te her şey var. Her şey var ve buna rağmen çok iyi bir karakter. Hibrit olarak oynanabiliyor, alanda D P S olarak da oynanabiliyor. Bu yüzden Brant'i kesinlikle tercih edin derim Lupa'ya sahipseniz. Ama Lupa'ya sahip değilim, Brant oynayamam mı diyorsanız da elbette oynayabilirsiniz. İsterseniz Brant Changli takımı yapıp yanına Shorekeeper Verina gibi bir karakter atabilirsiniz. Veya Brant Sanhua Shorekeeper yapıp Brant'i D P S olarak da oynayabilmeniz mümkün. Oldukça güzel bir işlevselliği oluyor. Burada sadece şuna dikkat etmenizi istiyorum. Brant'te silah alırsanız build kasma zorluğu epey bir kolaylaşıyor. Bu karakterde dengeli, aşırı dengeli build kasmak harbiden çok zor. Çok fazla nitelik istiyor. O yüzden Brant'te mümkünse silah almaya özen gösterin. Silah hasar konusunda da çok güzel bir fark açıyor. Build dizme konusunda da aşırı rahatlatıyor. Kesinlikle silahını öneririm. Ha bunun dışında yine rezonans chainlerinde de bir ve iki açmanız karakterde güzel bir D P S artışı sağlıyor. Ancak demiş olduğum üzere önceliğiniz mutlaka ve mutlaka silah olsun. Geçtik şimdi Cantarella'ya. Cantarella hem şifacı hem koordine saldırısı var. Hem rakipleri kitle kontrol olarak onları yavaşlatabiliyor, hem güzel bir anlık hasar çıkartabiliyor.
Karakter havadan saldırılar da gerçekleştirebiliyor. Oldukça güzel bir karakter. En beğendiğim karakterlerden biri. Cantarella'nın şu anki potansiyeli biraz geride kalıyor olsa da Phrolova ile beraber zirveye çıkacağı için kesinlikle çok güzel bir yatırım olacak. Phrolova alacaksanız Cantarella'yı da kesinlikle basın derim. Hani bu karakter aynı anda tüm işi götürebildiği için Phrolova'nın takımlarında sırf hava karakteri kullanırken şifa açını da çok güzel kapatacağı için kesinlikle çok önemli bir karakter oluyor takımınızda. Cantarella'nın kendi imza silahı çok güçlü. Standart silahını da çok güçlü bir şekilde kullanabiliyor. Karakterin özellikle rezonans şeyin ikisi fazla güçlü hale getiriyor karakteri D P S konusunda. O yüzden S ikiye de oradan gidebiliyorsanız gitmeyi de düşünebilirsiniz. Hasar konusunda iyi ve şifa konusunda da size güzel bir destek sağlayabildiği için, hatta koordine saldırısı bulunduğu için Jinhsi'nin yüklerini çok hızlı doldurabildiğinden Jinhsi'nin takımlarında da çok güzel bir şekilde, güçlü bir şekilde gidiyor. E S R bonusu kazandırdığı için sıradaki karaktere hani gidip burada Carlotta ile beraber de kullanabilirsiniz. Roccia'nız yoktur veya Sona kullanmak istemiyorsunuzdur. Gidip Cantarella'yı Camellea ile beraber de oynayabilmeniz mümkün. Veya yine Roccia'nın olduğu takımda da Cantarella'yı atabiliyorsunuz. Hani şifacı açığını Cantarella ile beraber kapatıp yine hava hasarından faydalanabilmeniz mümkün. Hani bu karakterin kullanım alanı E hasarı vermiş olduğu için ve E hasarını oynayan çok fazla karakter olduğu için biraz daha diğer karakterlere göre geniş diyebiliriz. Evet, karakterlerimiz genel olarak bu şekilde. Brant burada birazcık üvey evlat muamelesi görmüş olduğu için diğer karakterler beraber alınıp çok fazla iyi bir işbirliği görse de Brant burada birazcık dışlanmış durumda. Ancak Lupa'dan sonra Brant'in gelmesi de sizin işinizde oldukça güzel bir şekilde yarayacaktır diye düşünüyorum. Kullanabileceğiniz takımlardan bahsettim. Karakterlerin potansiyelini zaten oynanış olarak da görmüş oldunuz. Artık neye yatırım yapmak istiyorsanız, neyi almak istiyorsanız gerisi size kalmış. Yarınki wishlerde hepinize bol şans diliyorum. Ben yarın sabah vakti, sabah vakti dedim bakmayın, on bir on iki gibi öğlene doğru yayın açmış olurum. Phrolova'yı çıkarmayı deneyeceğim. Orada çıkartabilirsem Phrolova'yı beraber yayında oynarız. Ardından rehber videosunu karakterde olabildiğince hızlı bir şekilde getirmeye çalışacağım. O zaman hepiniz de izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Wishlerinizde bol şans diliyorum.